Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yeni bir kuluçka makinesi beynini tanıtacağım. Artık kuluçka makinenizin yanınıza gitmenize gerek yok. İhtiyacınız olan tek şey sadece WiFi bağlantısı. Şimdi size cihazımızı tanıtıyorum. Android telefonunuzdan ısı, nem, viyol ve sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda nemi gösteriyoruz. Viyol.
Burası da WiFi bağlantısı. Buradan da cihazın Wi-Fi'ye son bağlantı süresini, hangi IP ile bağlandığı vesaire bilgileri alıyoruz. Ayrıca bu menüye basarak cihazımızı Wi-Fi kurulumunu yeniden yapabiliriz. Şimdi kurulumu iptal ettim. Buradan temel fonksiyonları anlatabiliriz. Malum hedef sıcaklığımızı giriyoruz. Buradaki ikinci menü çalışma aralığı, hani 0.2 sapmayla çalışacak. Yani 37.3 ile 37.7 arasında çalışacak. Eğer herhangi bir problem olur da sıcaklık bu derecenin üstüne veya altına düşerse, 0.4 kadar fark ederse cihaz bize sesli ve görüntülü olarak uyarı gönderiyor, bildirim yapıyor. Şimdi şu anda bildirimleri geçici olarak kapattım ama şuradan hemen açabiliriz. Alarmları açtım. Alarmları açtığımızda cihaz 10 saniyede bir kontrol ediyor. Ve şu an sesli uyarıya başladı. Gördüğünüz gibi şu anda da görsel uyarı veriyor. Nem düşük, sıcaklık düşük diye. Çünkü mevcut sıcaklığımız 23 derece. Şu an bu ortamın sıcaklığı. Ve %51'de nem var. Bizim bir kuluçka makinesinde biliyorsunuz 37,5 ve %55 kadar bir nem olması lazım. Dolayısıyla bu değerler tutmadığı için cihaz uyarı veriyor. Tabi bu uyarıyı sürekli almak istemiyorsanız bu şuradan basitçe kapatabilirsiniz. Onun dışında cihazımızda otomatik mod ve manuel mod var. Otomatik, yani normalde çalışması gereken şey otomatik. Ama müdahale etmek istediğiniz herhangi bir şekilde şuradan bütün kontrolleri açıp manuel moda çekebiliriz cihazı. Manuel moda çektiğimizde işte görüyorsunuz buradan fanı kapatma, ısıtmayı kapatma gibi. Şuradan da röleleri kontrol edebiliriz. Bu cihazın elektrik çıkışları şuradan ben bastıkça şöyle göstereyim.
Manuel moda aldığım zaman, yani kontrolleri manuele çektiğim zaman istediğim gibi işte fan aç kapat, sıcaklığı aç kapat, nem kapağını aç kapat. Biz nem kapağını kontrol etmek için bir tane küçük motor kullandık. Step motor şuradaki. İbrahim, bunu gösterir misin? Evet, step motor, yani biz bunu nem kapağı olarak kullanıyoruz. Kapağı açıp kapatarak nemi kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi manuel olarak açıp kapatabiliyorum. Bu normal otomatik, eğer cihazı manuel kontrolleri kapatıp yani otomatiğe çekerseniz cihaz bunları kendisi kontrol ediyor. Hedef sıcaklığa göre röleleri açıp kapatarak işte ısıyı, nemi ve viyolün dönme süresini kendisi otomatik kontrol ediyor. Sizin cihazın başına gitmenize hiç gerek yok. Tamamen uzaktan cep telefonunuzdaki uygulama aracılığıyla kontrol edebiliyorsunuz.
Tabii kutumuz bu şekilde de olmayacak. Yeni kutularımız henüz baskıda olduğu için bu şekilde tanıtmaya çalıştık size. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kadar. İyi akşamlar.